Sıradaki sorumuz şöyle Şehadet Hanım. on beş yaşında bir oğlum var. Sürekli küfür ediyor. Ben onu uyardığımda beni intihar ederim diye tehdit ediyor. Okula gidiyor ama hiçbir şekilde dersle alakası yok. Sigara içmeye başlamış. Ben bu durumda ne yapabilirim? Psikiyatri desteğini de reddediyor.
Şimdi böyle bir durumda da şu an ergenlik dönemine girmiş zaten çocuğunuz. Hani bununla alakalı ilk önce şuna bakmaları gerekiyor. Okul ortamı nasıl, arkadaş ortamı nasıl? Bu çocuk sosyal medyada ya da herhangi bir oyun bağımlılığı var mı? Buna bakılması gerekiyor. Aynı zamanda bu çocukta dikkat eksikliği ya da dürtüsellik var mıydı çocukluğundan beri? Biz bazen anne olarak bazen çocuklarda bir şey görürüz Neyhan Hanım ama bir şey olmaz, bir şey olmayacak diye e, bunu birazcık göz ardı ederiz. Yani çok fazla da şey yapmayız, e, göz önüne getirtmeyiz. Şimdi böyle durumlarda bizim için sıkıntı haline getirir. Çünkü çocuk muhtemelen aileye blöf yapıyor intihar ederim diye.
Hı hı.
E, eğer küfür etme gibi bir davranış varsa siz lütfen o küfür etmeyi e, yapma etme diyerek daha çok per, perçinleştirmeyelim, pekiştirmeyelim. Ne yapabiliriz? E, güzel niyetlerde bulunalım. Güzel niyetlerde, oğlum senin ağzına güzel kelimeler daha çok yakışıyor diyelim. Ya da evde yapan, küfreden biri varsa lütfen güzel kelimeleri söylemesini üzerine daha çok e, teşvik edelim. Aynı şekilde oğlumuz için de öyle. Bu konu üzerine birazcık daha gidelim. Yani teşvik edici olalım. Ve diyelim ki e, dersle alakası yok ve sigarayı aynı sigara içiyor ve aynı zamanda psikiyatri desteğini reddediyorsa, psikiyatri desteği değil de eğer sevdiği bir abisi varsa, sevdiği bir kişi varsa aileden, akrabadan, lütfen onunla arkadaşlığını birazcık daha güçlendirsin ve o onu psikoloğa götürsün ve onu terapiste götürsün, onu psikiyatri. Yani belki de psikiyatrik durumu olmayabilir çocuğun, ilaçlık durumu olmayabilir. Ama şunu diyeyim, bak bir abi ya da bir abla var, seninle sohbet edecek, tamam bana hiçbir şey söylemeyecek ama sen haftada bir onunla gideceksin. İnanın bile bu bile o çocuk için çok daha iyi olacaktır. Sen sadece bir sohbet et onunla bakalım haftada bir kere. İnan bana bir şey söylemeyecek. Sen izin vermediğin takdirde hiçbir şey bana söylemeyecek diyerek bu şekilde ikna etmeye çalışabilirsiniz. İlla psikiyatri olmak zorunda değil. Yani belki de orada gördüğü ahlakıyla alakalı bir hareket, davranış bir o çocuğu etkileyebilir. Anne baba bazen o çocuğa veremez bunu ama dışarıdan bir insan verebilir. Ya da bir psikolog verebilir, bir terapist verebilir. Bence bir de bu şekilde yaklaşsınlar.
Hı hı.
İlla psikiyatriye götürmek yerine sevdiği bir kişiyi ikna ederek onu bir psikoloğa götürsün hal ve hareketlerinde. Ama şunu da unutmayın, bu geçici bir süreç. Bu ergenlik süreci ve geçici bir süreç. Muhtemelen bu hal ve hareketleri geçecektir. Ama kalıcı bir etki bırakmasını istediğimiz o. Hani o kalıcı etki bırakmamasını istediğimiz için de aslında diyoruz ki ee, uzmandan bir destek alsın bu alanda.
Evet.
Çünkü kalıcı etki olduğu zaman daha da sıkıntılı hale gelebilir.
Evet.
Hızlı bir şekilde bir değişim başlasın onlar için de inşallah.
Hı hı.
Sıradaki sorumuz şöyle. Ben yemek yedikçe kusuyorum. Hiçbir şekilde bunu önleyemiyorum. Ne yapmalıyım?
Şimdi bunun bir tane e, şeyi doktora gitmesi gerekiyor. Mideyle alakalı bir duruma gitmesi gerekiyor. Alerjen bir durumu var mı buna gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ya ilk önce bir tıbbi olarak her şeye bir bakalım.
Evet.
Ama biz psikolojide bunu görüyor muyuz? Evet görüyoruz yani. Burada hayatıyla alakalı gerçekten zorlandığı ve stresli olan durumlarda psikolojik olarak kusuyor olabilir.
Hı.
Aynı zamanda e, bir şeyleri hayatta sindiremediği zaman, çok ağır geldiği zaman ona iştahsızlık, yemek yemek istememe ya da yeme yemek yediği şey ona artık böyle tiksindirici hale gelmiş olabilir.
Hı hı.
Bunun altyapısında psikolojik sebep olabilir. Biz şu an varsayımlardan bahsediyoruz ama ilk önce e, biyolojik ve tıbbi olarak yap yapılsın neler yapılıyorsa bir sıkıntı var mı diye.
Hı hı. Hı hı.
İkinci olarak lütfen bir uzmandan terapi alsın.
Hı hı.
Çünkü bunun altyapısında muhtemelen psikolojik bir şey çıkacaktır.
Hı hı. Ee, bu özellikle de e, yeme bozukluğuyla alakalı olabilecek durumlarda e, hızlı bir şekilde de harekete geçmemiz gerekebiliyor. Çünkü dediğiniz gibi hem bunun fizyolojik bir tarafı olabilir hem de doğrudan psikolojiyle bağlantılı bir tarafı olabilir ve ciddi anlamda kişinin sağlığını tehlikeye atabilecek durumlardan birisi. E, acilen hızlı bir şekilde harekete geçmemizi gerektiren durumlardan birisi bizim doğrudan yeme bozukluğu soru işaretini zihnimize koyduğumuz durumlar oluyor. O yüzden lütfen hızlı bir şekilde harekete geçsin, daha da geç kalmasın. E, bedeni de daha fazla bu zorlanmayla beraber, kendisi de bu zorlanmayla beraber bu şekilde devam etmeye çalışmasın diyelim. Sıradaki sorumuz şöyle. Bir konuda kendimizi kandırdığımızı nasıl anlarız? İnsan kendini kandırabilir mi? Örneğin kesin bir karara varıp iki hafta sonra o kararının tersini uyguluyorsa bu durum onun gerçekte yaşamak istediklerinin dışa vurumu mudur?
Hı hı.
Yoksa bir insan çok net bir karar, karar alıp iki hafta gibi bir sürede bu kararından döner mi?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederiz. Böyle çok derin bir soru. Bizi de getirecek şunu bir derinliklere. Şimdi eğer ki siz bir karar veriyorsunuz ve iki hafta sonra, bazen bir hafta sonra fikriniz değişmeye başlıyorsa bir, dış etkenler çok fazla müdahale ediyordur size.
Hı.
Yani dışarıdan insanların bir yorumu, bir şeyi, bir sözü ya da bir izlediğiniz bir video, başka bir şey sizi çok etkiliyordur ve siz hemen dürtüsel davranıyorsunuzdur. Dürtüsel davranmak şu. Yani mesela bir olay oluyor, bir şey oluyor. Sonra ona odaklanıyorsunuz, sonra diyor ki hadi gel şunu da yapalım, tak diye oraya gidiyorsunuz. Aa, bir şey o tak diye şunu yapıyorsunuz. Yani bir şeyin arkasına sürekli devamlılık sağlayamıyorsunuz. Birincisi bu olabilir. İlla bunu kandırmak olarak bakmayın. Kendinizi diğer verdiğiniz karara da ikna ediyorsunuz. <clears throat> Aslında ikna etmeyle alakalı bir şey. İkincisi sorumluluk almak. Burada sorumluluk almayla alakalı bir korku var muhtemelen. Yani ben diyelim ki örnek veriyorum. İşte tatile şuraya gitmeye karar verdim. Antalya'ya gideceğim. İki hafta sonra ay dedim ki Ege'ye mi gitsem?
Çünkü ne oldu? Birileri dedi ki hadi Ege'de şöyle varmış, hava böyle varmış ama siz karar verdiniz değil mi? Şimdi birincisi şu. Gerçekten kendi kararınız olmayarak mı Ege'ye gitme kararı verdiğinizi bilmeniz gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi de acaba Antalya'ya gitsem başıma bir şey gelir, sorumluluk almayayım, şimdi bir şey olur, bir şey havalar zaten böyle şöyle, sel mi olur, şu mu olur diye acaba bir korku mu var? Bunu ikisini ayrı yap, doğru karar verip ayrı ayrı bakmak gerekiyor. Çünkü kandırmak demek, kandırma ile ikna etmeyi doğru anlamak gerekiyor. Kandırmak demek kişinin kendine yalan söylemesi. Kişi bu yalan söylediğini çok iyi bilir kendine. Asla ve asla katiyen şey değil. Ya, ya bu siyah biliyor musun? Ya değil, hayır be ya gerçekten siyah, nasıl görmüyorsun bunu ya? Şu görmüyor musun şu siyah bardağı? Ama siyah değil bu bardak, beyaz değil mi? Hepimizin hemfikir olduğu bir şey. Şimdi burada kendimi kandırıyorum. Bakalım Nihan'ı kandırabilecek miyim diye düşünüyorum. Tamam mı kendimde? Ama bir bakıyoruz Nihan Hanım. Bu, bu beyaz ama mavi e, desenleri var. Acaba mavi mi turkuaz mı? Dedim ki turkuaz. Siz ki hayır turkuaz biraz daha şöyle olur mavi. Ha, o zaman mavi. Ne oldu? Ben ikna oldum.
Hı hı.
Siz beni ikna ettiniz. Sonra dedim ki bak bu turkuazmış mavi ya da mavi değilmiş turkuazmış ya da tur, tur, turkuaz değilmiş maviymiş dedim. Şimdi ikna etmeyle kandırmayı doğru anlamak gerekiyor burada.
Hı hı.
Doğru anladığımız zaman işte e, orayı doğru görebiliyoruz. Şimdi diyelim ki siz karar verdiniz bir şey ve devam ettiniz. Bu karar evlilik kararı olabilir, başka bir şey olabilir. Tabii ki de bazı büyük olaylar e, yanlış bir şey varsa gö- göstermeleri başka insanın dışarıdan bir etki almak bunlar normaldir. Ama her zaman böyle bir şey oluyorsa burada sorumluluk almakla alakalı bir şey var. Risk almak ve riske girmekle alakalı bir korku var. Bence hanımefendi ya da beyefendi soruyu soran kimse lütfen bununla alakalı, yani risk almakla alakalı kendine bir baksın. Ben risk almaktan niye korkuyorum? Ben kendi kararlarımın neden arkasında değilim? Acaba geçmişte kendi kararınızı verdiniz ve ondan sonra pişman mı oldunuz? Ve o yüzden mi sürekli değiştiriyorsunuz kararsızlıklarınızla alakalı? Buna eğer bakılırsa, kişi risk alma üzerine biraz daha teşvik edilirse o vereceği kararın daha çok arkasında olur. İkincisi de çok fazla dışsal etkenlerin etkilemesine size izin vermeyin.
Hı hı.
Bir karar verdikten sonra. Yani ben pembe elbise aldım çok ama pembe mi aldın, of çocuk musun dedi. Ama siz belki o çocukluğu mutlu ediyorsunuz içinizde.
Evet.
O yüzden gidiyorsunuz siyah alıyorsunuz başkaları istedi diye. Hani o yüzden burada de, dikkatli davranmak gerekiyor. Kandırmak değil ikna etmek ya da ikna edilmek diye bakmak gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü kandırmanın bir noktası yalan söylemeye doğru gidiyor yanın.
Hı hı.
İkincisi de fikrimi değiştiririm çünkü sorumluluk almak.
Risk almak istemedim.
Hmm.
Buna da iyi bakmak gerekiyor. Bunun altyapısının sebepleri nelerdir düşün, düşünsünler ve ona göre acaba bir dakika ben buna risk alabilir miyim? Şu an risk alıyorum ve bu cesaretim var diye düşünsün. Ama yok bununla çıkış yolu bulamadım, onunla çıkış yolu bulamadım, yöntemler uyguladım bulamadım diyorsa dediğim gibi bununla alakalı uzmandan bir destek alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben bunun böyle eğer altyapısında çok büyük bir travma, çok büyük bir durum yoksa bence bunu kişi kendi zihin e, jimnastiğiyle de halledebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece biraz belki cesarete ihtiyacı vardır kendiyle alakalı.
Hı hı.